Lalegül Vakfımız zaten bu milli ve manevi yayınlarımızın birçok kitleye ulaşması için mücadele veriyor ve arkamızda destekçi. Bizler de bireysel olarak hem izleyicilerimiz hem de dinleyicilerimiz Allah izin verirse başta da sohbetin önemindeki soruya verdiğiniz cevapta da işte bu hayra herkes destek olmalı, işte yayılması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor ki üzerimize düşen vazifeleri en azından bir bölümünü kurtarmış olalım.
Herkes yapabildiğini.
Tabii ki. Bunun ecri ne olur hocam? Yani bu tür yayınlara, bunlara destek vermek, Lalegül Vakfı'yla işte bir paralel devam edip sizi destekliyoruz demeleri, bir dua etmeleri veya ellerinden gelen yardımı yapmanın ne gibi bir ecri olabilir?
Tabii yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın buyuruyor. Çünkü bunlar manevi işlerdir. Kârı, ecri, sevabı. Tabii hep Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor?
Evet.
Onları beyan etmiştir. Ve Resulullah buyurmuştur ki eddâlu alel hayri kefailihi. Yani bir hayrı delalet eden, bir hayra vesile olan yapmış gibidir. Yani illa bir şeyi herkes her şeyi yapamayabilir. Ama ne yapabilir? Vesile olur.
Tabii.
Delalet eder. Orada bir tuzu bulunur. Hani genelde böyle şeylerde ne denir yani bu çorbada bizim de bir tuzumuz bulunsun diye yani. Dolayısıyla demek ki hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Ne yapıyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Dolayısıyla burada şimdi bir teşvikte bulunuyorsun ya.
Hı hı.
Fakir de, sen de, yönetmen de, kameraman da, işin arkasında mutfağında olan da ve bu frekansın devam etmesinde katkısı olan maddi manevi gerek duasıyla, ama şimdi tabii imkanın da var. Sen sadece dua ediyorsun, o da Mevla biliyor kimin de imkanı var. Dolayısıyla yani buna destek olan, şimdi öyle buranın frekansının efendim kiraları var, kira bedelleri var, yüksek, hakikaten döndürmek zor.
Evet. Evet. Çok yüksek. Evet hocam.
Çünkü bizim burada da şöyle bir şey var. Yani biz şimdi bu iş neyle dönüyor? Reklamla dönüyor. Şimdi reklamla dönüyor da kardeşim, biz şimdi kadın sesi almıyoruz, kadın görüntüsü almıyoruz.
Tabii ki. Evet.
Şimdi nasıl olacak bu iş? Dolayısıyla reklam pastasından pay da pek almak mümkün olmuyor.
Tabii onu da çok seçiciyiz yani her reklamı da almıyoruz malumunuz.
Tabii ki, tabii ki. Dolayısıyla böyle olunca ne olacak? İşte zaten televizyonda vakfa devredildi. Dolayısıyla vakfa yapılan yardımlar aslında televizyona yapılabilmiş olacak.
Evet.
Velhasılı gelen böyle yapıldığı zaman ne oluyor? Onlar da hayra vesile olmuş olunca bu çorbada tuzları olmuş oluyor. Ve bakın Mevla Teala buyurdu ki Tegabün suresi 16. ayet ve enfiku hayran li enfusikum. Kendi nefsiniz için bir hayır olmak üzere kendi iyiliğiniz için infak edin. Yani bunu bu ayete sokabiliriz. Yani yapmış olduğun infak kendin için, kendi hayrın için. Az önce tebliğ davet yapanlar neler kazandıysa, öyle şimdi tebliğ davet yaptığı zaman Allah yüzünü ağarsın diyor. Bir kimsenin senin vesilenle hidayete ermesi bütün dünya ve içindekilerinden daha hayırlıdır diyor.
Yani düşünebiliyor musun bunu? Hani şimdi deseler ki yani şu adamın hidayete ermesi, hidayete ererse sen de efendim sana şu daireyi vereceğiz. Adama yalvarırsın ya. Ya kendini düşünmüyorsan beni düşün. Bak benim bir dairemden olacak senin yüzünden. Yani adama yalvarır, yakarır, ne yaparsın? Onun istikamet üzere girmesi için her şeyi yaparsın. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bütün dünya ve içindekilerinden hayırlı senin vesilenle birinin hidayete ermesi. Şimdi şu ekranlar vesilesiyle o kadar insanlar hidayete erdiler ki, o kadar kimseler namaza başladılar, o kadar kimseler içkiyi bıraktılar, o kadar insanlar istikameti buldular. Bize gerek mesajlarla gerek yüz yüze. Yani elhamdülillah bizleri çok mutlu ediyor. Allah Celle Celal, hidayeti veren Allah ama seni vesile etmiş, yine Allah'a şükrederiz. Rabbimiz bizi vesile etti diye. Fakat işte bu ekranlardan, bu cihazlardan, bu mecradan yapılan bu tebliğler vesilesiyle insanların hidayete ermesi, şu efendim tebliğlerin yapılmasında kimin faydası varsa, zerre kadar da bir kuruş da faydası olsa, bir efendim el açmış dua etmişse, iki rekat hacet namazı kılmışsa, neyse, herkesin neyi var demek ki? Payı var. Ha eğer infak etmişse de yine kendi nefsi için. Ve diyor ki وَمَنْ يُكَ شُحَّ نَفْسِهِ. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa, çünkü nefis der ki verme. Aslında nefis değil, şeytan diyor ki verme.
Ya.
Cimrilik ettirir sana. Çünkü bak başka bir ayet. Eşşeytanu ya'andukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Şeytan fakirliği emreder. Fakirliği vaat eder, fuhşiyatı emreder. Gider keyfi için milyonlar harcar. Zevki için çatır çatır paraları ezer. Sağda solda, pavyonda, gazinoda sabahlara kadar affedersin hayvanlar gibi tepinir. Ama böyle işlere geldiği zaman ne bileyim ki yapsam mı? Güvenemiyorum. Şöyle oluyor, böyle gidiyor.
Azalır, eksilir.
Bin türlü, bin türlü efendim vesveseyle şeytan onun o hayır yapmasına mani olur. Aslında şu var, veremiyorsa Allah nasip etmiyor demektir yani.
Yani.
Çünkü burada bir hayır varsa, burada bir hele bu kadar hocaların tebliğ ve davetine vesile olacak bir durum varsa elbette bundan ne yapacaktır? Herkes vesile olacak ve şeytan tabii ki senin kazanmanı istemeyecek. Burada ne yapmak lazım? Uyanık olmak lazım. Şeytan fakirlik vaat ediyor ama vallahi yu'adukum mağfireten minhu ve fadla. Allah ise katından bir mağfiret ve lütuf vaat ediyor. Vallahi vasiun alim. Allah'ın lütfu geniştir ve her şeyi bilendir. Hem infak ettiğini fazlasıyla yerine koyar, hem gönlüne huzur koyar, hem evine ülfet ve muhabbet, huzur ve saadet ikram eder. Ahirette de sultan olursun, cennetine, cemaline kavuşmak nasip olur.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgileriniz için.
İnşallah diyelim.
Etmek isteriz tabii ki.
Rabbim tesirini halk eylesin inşallah. Amel safhasına koymak lütfeylesin.
Amin.
Amin.
Amin. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz, sizler de milli ve manevi yayınlarımıza destek olmak isterseniz Lalegül Vakfımızın internet adresinden lalegülvakfı.org.tr adresinden ulaşabilir, bağışlarınızı yapabilirsiniz. Veya 0212 923 02 12 numaralı telefondan da daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Hepiniz Rabbimize emanet olunuz. Allah'a ısmarladık.
Lalegül'e çok tabii güç kuvvet lazım. Neden? Çünkü ta Çin'e kadar bizim sohbet yayınlarımız gidiyordu. Fakat bu pahalılıklardan işte uydu paraları, bilmem ne paraları, dolarla böyle 22 bin dolar bilmem ne şu anda aylık falan ilaveten yani şu anda yapılan yayına ilaveten lazım. Bu gibi şeylerden dolayı o uydudan çıkıldı biliyorsunuz birkaç sene evvel. Bak, bayağı insan da bir kaybetti yani. Ondan sonra bulana kadar, buldurana kadar canımız çıktı falan. Şimdi yani hamdolsun bir yerine oturdu yani uydu şeyinde. Şimdi insanların izlemesi bakımından. Ama tebliğin daha birçok ülkelere ulaşması için yeniden işte Avrasya tarafına da girebilmek için çok büyük rakam. Ben 12 bin biliyordum, şimdi 22 bin olmuş. Bir de dolarla 22 bin dolar. Bunu isteyen bir kişi bile verebilir. 3-5 toplanıp verebilir. Burada zaten artık vakıf olmuş. Şeffaf, net vakfa vermiş oluyor. Onun da IBAN'ı var kendine göre. Yani Lalegül Vakfı'nın yani dünyaya emri bil maruf ve tebliğ, o emri maruf tebliğ işi 100 külliyeden de üstündür, 500 külliyeden de üstündür. Çünkü o dünyadaki milyonlara gidiyor. Sen şurada külliye yapıyorsun, 3000 kişi, 5000 kişi en fazla gelir girebilir içine. Ama orada 5 milyon, 10 milyon, 400 milyon Türkü Cumhuriyetler var ya. Bunların yani tabii çoluk çocuğun saymazsan 400 milyon etmez de dinleyenlerinden. Yani Allah için, İslam'dan bir şey öğrenmek için dinleyenler Türkiye'den duyduğum kadarıyla bir beni dinliyorlar. Başkası kimseyi bir şey dinlemiyorlardı. Bütün oralardan bize haberler geliyor. Dolu insan geliyor buraya. Sohbete geliyorlar. O Türkmenistan'dan, şuradan, buradan devam sohbetlere geliyorlar. Hep seni dinliyor bütün millet. Yani oralara ulaşmak için vesair hizmetler için Lalegül Vakfı'nı unutmayın. İlgilenin. Ne yapıyor? Ne iş yapıyorsunuz? Nedir? Borcunuz var mı? Buralara sohbeti ulaştırmak için ne lazım? Bunlar şeffaf şeyler. Kimsenin eline bir şey vermiyorsun. Resmi vakıf hesabına gönderiyorsun falan. Zaten devletin denetiminde vakıflar, dernekler. Bu iyi bir hizmet olacak inşallah. Bundan dolayı sizlerden ilgi ve alakanızı bekliyoruz. Emri bil maruf meselesi. Bizim millet inşaata çok meraklıdır. Yani inşaat yapılacak, cami yapılacak, minberi ben yapayım, mihrap ben yapayım, kürsüyü ben yapayım, tuvaletler, işte banyolar, şunlar, bunlar falan, şadırvanlar. Yani inşaata çok merak. Halbuki tebliğ araçlarına yapılan infaklar İnsana yatırımdır. Direkt insanın kendine yatırımdır. Çünkü oradan dinleyecek, namaza başlayacak, kadın kapanacak veya zinayı bırakacak adam, içkiden tövbe edecek. Bunun yüzlerce, binlerce, on binlerce örneği var hayatımızda bizim. Bu sohbetlerle insanlar yola gelmişler. Sizin de çevrenizde bu kadar. Bazı, belki de kendiniz bile bunun örneğini teşkil ediyorsunuz. Kendiniz. Ona göre hizmeti, emri bil maruf olayını ona göre daha ciddiye alın. Çok faydanıza olacaktır.